Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tasarım bir oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Sizler normal elli numara oya ipi kullanacaksanız kesme boncuklarda kullanabilirsiniz. İpimi iğneme aldım. Hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Ondan önce parmağıma sardığım bandımı da söyleyeyim. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Böyle boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım çok pratik oluyor. İsterseniz koli bandı, yara bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Benim parmağımdaki elektrik bandı. Ben oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var. Bakabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boncuk döşedim bu şekilde. Üzerine de boş bir sıra zürafa geçtim. Sizler isterseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Bence boncuklu oyalarda sıralı filiz ya da K trabzanı olmazsa olmaz. Oyayı daha gösterişli ve büyük gösteriyor. İsterseniz zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi modelime başlayacağım. Hatırlatmalarımı da yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz ben yeni modeller paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. İpimi iğneme almıştım. Şimdi iki tane zürafayı boş bırakacağım. Üçüncüye ipimi sabitliyorum. Şu ipimi bir kenara alayım, bana engel olmasın. İpimi sabitledim. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Yaptığım zürafanın içerisine ipimi sabitleyip tekrar geri geliyorum. Şöyle ortayı hafif geçtim. İçerisine beş tane filiz yerleştireceğim. Çok aşırı uzun filizler yapmayacağım. Bu boy yeterli. Evet, zürafanın içerisine beş tane filizi yerleştirdim. Şöyle çekiştiriyorum, boylarını eşitliyorum, düzeltiyorum elimle. beş tane filizim var. dört tane boncuk alacağım şimdi. Buradan yaptığım ilk filizin tepesine ipimi uzatıyorum.
Elimle şuradaki ipimi de tutuyorum, bu kenarda dümdüz durmasını sağlıyorum. Tam filiz boyunda iki parmağımın arasında sıkıştırıyorum ve ipimi tam boy olarak sabitliyorum. Dikkat edelim çekme yapmasın ama gevşek de olmasın. Daha sonra burada ipimiz taşma yapabilir. Bir tane boncuğumu düğüme doğru itiyorum. Üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Dikkat edelim, zürafalarımız çok aşırı küçük olmasın. Hafiften bir tık büyük de yapabilirsiniz. Tekrar bir tane boncuğumu düğüme doğru itiyorum. Zürafanın içerisine bir tane boncuğu hapsediyorum. Tekrar diğer boncuğu da düğüme doğru itiyorum. Her bir zürafa içerisine bir tane boncuğu hapsediyorum. İki filiz arasına böyle bir tane boncuk yerleşmiş oluyor. İsterseniz bu oyayı anne tülbentlerine yapabilirsiniz. Gerçekten hem çok gösterişli hem de çok farklı bir oya olacak. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız bence. Son kalan boncuğu da zürafanın içerisine yerleştiriyorum. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Bu oyamıza en güzel kum boncuk yakışıyor. Diğer kesme boncuklarla oyayı denemedim. Burada dört tane zürafamız var. Ben üç tane boncuk alarak ilk zürafaya ipimi uzatıyorum. İpimi tam boy uzatıyorum. Kenarlarda taşma olmasın. Dikkat edelim çekme de yapmasın. Şimdi tekrar bir tane boncuğumu düğüme doğru itiyorum. Yine zürafanın içerisine bir tane boncuğu hapsediyorum. Üzerine bir tane zürafa yapıyorum. Elimle düzeltiyorum. Bir tık zürafalarımızı normal boy zürafadan daha büyük yap, e, yapmaya dikkat edelim. İçerisinde boncuk olduğu için çekme yapabilir daha sonra. Çekme yapmaması için hafif yüksek zürafa yapıyorum. Diğer boncuğumu da düğüme doğru itiyorum. Üzerine zürafayı yapıyorum. İsterseniz bu bademi, bu boncuklu bademi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Alttaki filizlerin sayısını arttırırsanız daha da büyük yapabilirsiniz ya da isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Bu tamamen alt filizlerin sayısına göre değişebilir. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben beşli yaptım. Orta boy olmasını istedim. Şimdi üç tane zürafamız kaldı. Ben iki tane boncuk alıyorum. Her zaman yaptığım zürafadan bir boncuk eksik boncuk alıyorum.
Yine en baştaki zürafaya ipimi uzatıyorum. Tam boy uzatıyorum ki kenarda taşma olmasın. Badem güzel dursun. Tekrar bir tane boncuğumu düğüme doğru itiyorum. Ve yine bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Şu anda son iki zürafa kaldı. Bir tane boncuk aldım. Bu da son kutucuğumuz. Bunu da yapıyorum ve badem bitmiş oluyor. İpimi tam boyu geri uzattım. Üzerine zürafayı yaptım. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Çok tatlı bir model. Şimdi burada ipimi keseceğim. Normal ipimi dipten kesiyorum. Aradaki zürafa sayısı tamamen size kalmış. Ben şöyle sayacağım. İpimi uzatırken ikinciyi uzatacağım. Şimdi bademin üzerine bir sonraki sırada bir işlem uygulayacağım. Bir tane zürafayı saymıyorum. İkinciden itibaren sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bence beşinci zürafadan itibaren ikinci bademi yapabilirim. Bu aradaki mesafe böyle güzel diye düşünüyorum. Sizler isterseniz daha fazla da zürafa bırakabilirsiniz. Hatta ben şöyle altıncıya ipimi uzatayım. Çok fazla yakın olmasın. Araya da bir işlem uygulayacağım. Evet, ipimi altıncı zürafaya düğümlüyorum. Sizler isterseniz on tane de zürafa bırakabilirsiniz. İsterseniz yedi, sekiz bu şekilde de birbirinden uzak bademler yapabilirsiniz. Ya da direkt bademleri yan yana yan yana da yapabilirsiniz. Bu oyamızı istediğiniz gibi de değiştirebilirsiniz. Ama son hali gerçekten çok güzel. Ben akşam biraz denemesini yaptım. Şimdi e, bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içerisine geri geldim. Buradaki işlemin aynısını uygulayacağım buraya. beş tane filiz yapacağım. İçerisine boncukları bu şekilde yerleştireceğim. Bademleri bu şekilde tamamlayacağım. altışar tane zürafayı arada boş bırakacağım. Dilerseniz ben kamera arkasında bademleri tamamlayayım bu sıramızı. Videoyu çok fazla uzatmayayım. Daha sonra geleyim. Bu bademlerin üzerine nasıl bir işlem uyguluyorum onu göstereyim. Evet, ben dört tane bademi yaptım. İpimi de iğneme aldım. Şimdi sizlerle beraber üst kısmını yapacağım. Bademin dibindeki zürafaya ipimi sabitleyeceğim. Şuradaki fazla ipimi keseyim. Burada kötü bir görüntü olmasın.
Bademin dibindeki zürafaya, şöyle hemen yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Bir tane filiz yapıyorum. Yaptığım filizin tepesine geliyorum. Böyle bir başlangıç yapmış oldum. Sizler isterseniz direkt bademin başından da başlayabilirsiniz. Ben böyle zeminle birleştirmek istedim. Buradan hemen bademin ilk filizine ipimi sabitledim. Şuradaki kutucuğa geçiyorum. Sıra sıra bu kutucukların içerisine sık iğne yerleştireceğim. Olmazsa olmazı Maraş ipine sık iğne çok yakışıyor. Minik minik zürafalar da yapabilirsiniz ama ben yan yana sık iğne yapacağım. Her bir kutucuğa üç ya da dört tane sık iğneyi yerleştiriyorum. Şöyle görün. Bütün kutucukların üzerinden sık iğne ile geçtim. Zem- Yaptığım son zürafanın da tepesine ipimi sabitledim. Böyle bir görüntüsü oldu. Buradan bir tane zürafayı atlıyorum. İkinci zürafaya ipimi uzatıyorum. Bir N harfi görünümünde şöyle bir geçiş yapıyorum. Yaptığım bu geçişin tepesine ipimi uzatıyorum. Bu aradaki mesafeyi de ayarlıyorum. Böyle çekme yapmasın. Çekme yapmasın. Aradaki mesafeyi bu şekilde ayarlıyorum. Bir tane boncuk alıyorum.
Yaptığım bu filizin arkasından iğnemi geçirerek şöyle bir pırpır yapıyorum. Boncuklu bir pırpır yapmış oldum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Yine bir N harfi görünümünde ipimi aşağı uzatıyorum. Dikkat edelim çekme yapmasın. Tekrar yaptığım geçişin tepesine ipimi uzatıyorum. Aradaki boy mesafesi şöyle bir zürafa boyu. Bir tane boncuk alıyorum tekrar. Ve yine filizin arkasından iğnemi geçirerek ipimi sabitliyorum. Diğer zürafaya geçiyorum. Yine bir N harfi görünümünde bir tane geçiş yapıyorum. Boyunu ayarladım. Tekrar tepeye gidiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar bir tane pırpır yaptım, bir boncuk aldım ve yine aşağı ipimi uzatıyorum. Bu aradaki mesafeyi istediğiniz kadar arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben araya altı tane zürafayı boş bıraktım. dört tane filiz yapmış oldum. Bakın böyle bir geçiş oldu. İsterseniz aradaki mesafeyi daha fazla da arttırabilirsiniz. Şimdi buradan bakın burada bir tane e, zürafamız kaldı. Onun üzerine herhangi bir işlem yapmadan ikinci bademin ilk filizine ipimi sabitliyorum. Aradaki boy mesafesini ayarlıyorum. Çekme yapmasın. Böyle bir görüntüsü oldu. Tekrar ilk bademde yaptığım gibi her kutucuğun içerisine üç ya da dört tane düğümü yerleştiriyorum. Tabi sizler elli numara oya ipi kullanacaksanız bu düğüm sayısı az, daha az olabilir. Maraş ipi çok ince olduğu için düğüm sayısı artar. İsterseniz minik minik zürafa olarak da doldurabilirsiniz. Ben yan yana yan yana sık iğne ile doldurmak istiyorum. Böyle oya daha kalıp gibi duruyor, daha tok duruyor, kaliteli duruyor.
Bu şekilde şimdi bütün e, kutucukların üzerinden böyle sık iğne ile geçeceğim. Aradaki mesafeyi bu şekilde dolduracağım. Tekrar diğer bademi aynı şekilde üzerine sık iğne ile geçeceğim. Bu işlemi devam ettirip bitireyim bu sırayı. Daha sonra tekrar geleyim. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli ve çok tatlı oldu. Şimdiye kadar yaptığım en tatlı tasarımlardan biri diyebilirim. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Ben kendim sipariş almıyorum. Sipariş alan ve sipariş vermek isteyen arkadaşlara fikir olsun diye tahmini fiyat bilgisini söylüyorum. Böyle bir oyayı, böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. yüz otuz ya da yüz kırk liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.